Yılın ilk karı Wuppertal'a düştü. Şu an Wuppertal Hauptbahnhof'tayım. Düsseldorf'a gidip bir okula uğrayacağım. Ardından minik bir Leverkusen gezisi. Minik olmasının sebebi şehrin minik olması. Bak, karı görünce bir şaşırdım. Hala İstanbul'da hava yeterince soğuk değilmiş. Enteresan bir görüntü. Demek ki bundan sonra tam Noel manzaralarına kavuşacağız.
C bis E, Abfahrt ursprünglich 10:04 Uhr.
Leverkusen'deyim. Buradan Köln'e geçeceğim. İlk başta planım küçük bir Leverkusen gezisi yapıp <laughs> eve dönmekti. Fakat sonra şunu fark ettim. Leverkusen'den Wuppertal'a dönmek için iki aktarma yapmam gerekiyor. Dedim madem öyle bir şey yapacağım, buradan Köln'e giderim. <laughs> Oradan da tek trenle Wuppertal'a geri dönerim. Arkadaşlar, Leverkusen çok küçük bir şehir. Anladığım kadarıyla Leverkusen Solingen'den daha küçük. O yüzden kısa bir video olacak. Kendime 4 tane destinasyon seçtim. Bunlara gideceğim. Ve bunlara giderken de yolları ve gördüklerimi size aktarmaya çalışacağım. Hadi şimdi başlayalım. Arkadaşlar, yanlış anlamadıysam Leverkusen'in bir Hauptbahnhof'u yok. Zaten küçük bir şehir olduğu için normal karşılıyorum. Şimdi buradan çıkalım. İlk rot noktamız bir fil heykeli. Tufik kardeşimizden dolayı fil heykellerine olan saygımız ve itibarımız arttı. Onunla başlayalım. Zaten <laughs> yolumun üstünde tren istasyonu hemen dibinde olmasaydı hayatta fil heykeli için <laughs> yürümezdim de. Tüfek kardeşimize de buradan bir respect atmış oldum. Akraba olabilirler. Böyle bayağı köy gibi bir yere çıktık. Zaten küçük olduğunu biliyorduk da <laughs> bu kadar da köyümsü beklememiştim açıkçası. Tabi buradan fazlasıdır şehir. O kadar küçük değildir ama şu an burası çok soğuk arkadaşlar. Hani sabah zaten gösterdim. Wuppertal'da tren beklerken kar yağmaya başlamıştı. Bundan birkaç hafta sonra burası epey soğur diye tahmin ediyorum. Wuppertal videosunda yakında kar yağar demiştim. Çok geçmedi kar yağmaya başladı. Şimdi de burası epey soğur. Kar böyle bayağı yükselir diyeceğim. O da birkaç güne gerçekleşecek gibi geliyor. Şöyle göstereyim, böyle tatlı çitler vesaire. Müstakili andıran evler var burada. Evet, fil heykelimizi bulduk.
Almanya'da fillere karşı duyulan bu <laughs> derin saygı ve sevgi gerçekten takdire şayan. Şöyle kardeşimizin selamını getirdik. Kendisi Wuppertal'ın sefiridir. Bu kaidede de bilgiler yazıyor. Meraklısı çevirip okuyabilir. Yine Almanya, yine bir inşaat. Burası da yine <laughs> gördüğünüz gibi çamur deryası. Burada herhangi bir inşaatın olmadığı bir yer görmedim. Sürekli bir onarım çalışması. Buna karşın böyle bu inşaatlar yeni konut imali şeklinde değil. Bir şeyleri yenileme gibi. O yüzden o kadar da kötü durmuyor. Fakat benim olduğum dönemde böyle birçok yeri harabe halde görmek üzücü tabii. Tren istasyonundan indiğinizde sizi şöyle bir manzara karşılıyor. Burası otobüslerin kalktığı yer. Burası Hauptbahnhof gibi bir yer herhalde Leverkusen için. Leverkusen'in ortasında. Arkadaşlar, Uncle Sam sizi bilardo oynamaya çağırıyor. Şöyle bir çarşı gibi alan yaratmışlar. Sağda solda dükkanlar. Üstü kapalı. Güzel düşünülmüş. Ben bu Almanya'daki alan değerlendirme taktiklerini çok seviyorum. Mesela atıyorum garaj kapısı yapmışlar evin arka bahçesine. Mesela onun üstünü bile <laughs> heba etmiyorlar. Oradan da bina devam ediyor. Bunu ana yollarda dahi yapıyorlar. Türkiye'de pek görülmeyen bir şey. Burada tüm alanı verimli kullanmışlar. City Center Leverkusen yazan bir yer gördüm. Ama bana çok izbe gibi geldi. Sanırım dükkanların çoğu <laughs> terk edilmiş ya da kapalı. Şurada bir tane Asian Shop açık. Asyalı arkadaşlara duyurulur. Mesela bu dükkan boş. Bu bir ofis olarak kullanılıyor sanırım, kapalı. Yani açık olan pek bir dükkan yok. Şurada bir berber açık. Mesela bu da kapalı. Kapalı olmasının sebebi nedir bilmiyorum. Aslında bugün pazartesi. Ve böyle bir kompleksin neredeyse tamamen boş olması çok ilginç. Terk edilmiş bir şehir izlenimi veriyor. Adeta <laughs> gerçekten terk edilmiş gibi. Şöyle ilerleyelim. O tarafta bir hareketlilik var gibi. Orada bir dükkan açık. Şöyle yol boyunca tüm her yer kapalı. Burası terk edilmiş anladığım kadarıyla. Bakın burası da boş. Yani mimarisinden dolayı buranın yeni yapıldığını düşünmüyorum. Eski görünüyor. Sanırım terk edilmiş. İşte arkadaşlar buradan Leverkusen'in <laughs> nasıl bir şehir olduğunu anlayabilirsiniz. Burada sadece bir banka varmış. Şimdi çıktık.
Devam edelim. Ben buraya gelmeden önce biraz TripAdvisor'dan araştırma yaptım. Yabancı blogları okumaya çalıştım. Ama neredeyse hiç gezilecek yer bulamadım. Birkaç tane yer buldum. Zaten biri de o az önce gördüğünüz fil heykeliydi. Düşünün yani. Birkaç tane daha destinasyon vardı fakat bana çok uzakta kalıyordu. Buradan Köln'e gideceğim için açıkçası uğraşmak istemedim. Ve hiç Türkçe video bulamadım arkadaşlar. Bilmiyorum, birkaç anahtar kelimeyle denedim. İlginç. <laughs> Demek ki Leverkusen'e kimse video çekmek için gelmiyor. Ya da benim aramalarım sonucunda çıkmadı. Belki de arkadaşlarımız yanlış anahtar kelimeler kullanmıştır. Videoları YouTube'da bulunmuyordur. Onların da bilgisine olsun. Evet, ilk destinasyonumuz bu kilise. Güzel bir mimarisi var. Şöyle göstereyim. Sanırım kapalı. Zaten içine girmeyi pek düşünmüyordum. Çünkü burası bayağı terk edilmiş bir şehir izlenimi veriyor bana. Ve içeride pek de ziyaretçi olmazdı. Çok ilginç bir şekilde Turkcell'in <laughs> logosunu gördüm. Sizinle paylaşayım hemen. Daha önce görmemiştim. Hadi şimdi kalan iki destinasyonumuza da gidelim. Ve sonra bu şehirimsi yeri terk-i diyar edelim. Rotamdaki diğer kiliseye giderken şöyle bir cadde gördüm. Oraya doğru giriyorum. <laughs> Şu mağazanın vitrini umarım beni doğru yere çıkarıyordur. Çünkü buradaki dükkanlar da pek düzgün gözükmedi bana. Hepsi böyle ufak tefek, küçük. Düzgün derken hani kendi yağında kavrulan bir şehir vibe veriyor bana. Böyle İstanbul'daki, ne bileyim Düsseldorf'taki, Köln'deki gibi değil yani. Minik. Zaten nüfusu da 100.000. Belki o cadde daha hareketlidir. Belki o cadde daha hareketlidir. Sonunda Leverkusen'de düzgün bir yer buldum sanırım. Şimdi caddenin başına gidip oradan çekmeye başlayacağım. Noel pazarı kurulmuş. Güzel gözüküyor. Sanırım Leverkusen'in en merkezi noktasını buldum. Az önce Noel pazarının olduğu caddeden ilerleyince bu AVM'ye geldim. Şöyle size ışıklandırmasını göstereyim dedim. Zaten AVM. Her yerde AVM. Leverkusen Noel pazarını da size böyle bir uçtan bir uca göstereyim. Burada yine waffle, bar. Bunları ezberlemiş olmanız lazım artık. Her yerde aynı şeyler var. Ama burada daha önce görmediğim tarzda dükkanlar da gördüm. Onları da göstereyim.
Yine bir bar sanırım. Ön tarafı. Nedir? Ha, bu da şinitzel olması lazım. Caddemiz böyle devam ediyor. Burası şekerci. Ve az ileride gerçekten de çok güçlü bir şeker kokusu da vardı. Şurada şöyle sopalar vesaire. Bunları tam anlamadım. Mum olabilir. Kokulu mum gibi kokuyordu. <laughs> Şurası böyle bir dükkan. Burada da sabunlar, tahtadan eşyalar. Burası çorap satan dükkan. Sadece çorap var. Burada bijuteri açılmış. Burada bir İsa ağabey var. Şöyle bir sürü çok küçük biblolar, kar küreleri vesaire hoş duruyor. Çanta. Yine eldiven, atkı vesaire. Tavsiye edilir. Burası soğumaya başladı. Burada da İsa bebek yatıyor. Çoban İsa. Burada cüzdanlar. Bir bar daha. Yine bir atkı, bere vesaire dükkanı. Bunu bir ara ne akım yapmışlardı. Bir kez bile denemeye değer görmedim. Saçma bir ürün. Bu ne? Ha, balıkçı sanırım. <laughs> Tam anlamadım. Sallıyorum balık şeyini görünce ama. Burası da yiyecek. Güzel gidiyor. Yani görüntüsü güzel. Ben de zaten videolarda sizinle birlikte görüyorum. Yani yolun başına giderken de pek bakmadım. Hep önüme baktım aslında. Çünkü o organik duyguyu aktarmak istiyorum. Burada bir Noel Baba. Bakalım. Tam böyle video çekerken önüme geçiyorlar ya, deliriyorum. Abimiz patates kızartması satıyor ve Noel Baba kostümü giymiş. Yakışmış. Benim gideceğim kilise sanırım buydu. Az önce işte şu dükkanın vitrinini görünce buraya saptım. İyi ki de saptım. Muhtemelen o kilisenin orada da görür gelirdim de. Burası da böyle bir dükkan. Patates var yine. Caddenin bir ucunda bir kilise, diğer ucunda başka bir kilise var. Makarna satıyor burası da. Bitmedi yani şöyle, burası aslında küçük bir şehir. Fakat Noel pazarı boydan boya gidiyor. Enteresan geldi bana. <laughs> Yine bir şekerleme dükkanı. Karşılıklı. Rekabetten güç doğar, serbest piyasa tüketiciye kazandırır diyoruz. Burada da Hindistan sokak lezzetleri varmış. Patlamış mısır. Bu nedir? Anlamadım ama et.
Tatlı, tatlı. Çanta. Aslında aynı pazarda benzer ürünleri satmak ne kadar mantıklı bilemedim. Burası da enteresan hediyeler almak isterseniz uğrayacağınız bir yer olsun. Burada peluş oyuncaklar. Burası böyle. Ve sanırım sonuna geldik. Kilisemizi de gösterelim. Böyle power bank gibi bir şey yapmışlar. Yukarı doğru çıkıyor. Caddemiz böyleydi. Yani Leverkusen'de <laughs> gördüğüm tek düzgün yer olabilir. İlerleyelim. Şurada bir dükkan daha var sanırım. Videoyu kapatmadan onu da gösterelim. Şöyle. Kilisemiz. Kilisemiz deyince böyle sahiplik eki gibi oluyor da. <laughs> Burası da bir barmış. Güzel. Caddeyi bitirdik. Evet. Noel pazarı bitmiştir arkadaşlar. Hepinize geçmiş olsun. Gezimizin son durağı bir park olacak arkadaşlar. 1.2 kilometre gösteriyor Maps. Oraya kadar bu yağmurda yürümemin tek sebebi <laughs> yolda belki enteresan şeyler görürüm. Onları kayıt altına alırım. Çünkü böylesi bir havada park bahçe görmek takdir edersiniz ki çok makul değil. Ama şehir zaten küçük ve gösterecek pek bir şey yok. Bari oraya gideyim de <laughs> belki bir şeylerle karşılaşırım. Buradaki polis arabaları gayet modern. Tabi adamların markası olunca bu şekilde polis arabaları yapmışlar. Parka doğru yürürken şöyle tatlı evlerden oluşan bir caddeye girdim. Burada da Bayer Kültür Merkezi. Son iki kelimeyi ben uydurdum. Kültür falan diyordu. <laughs> Muhtemelen sanat etkinliklerinin yapıldığı bir yerdir. Bakın aslında çok tatlı bu evlerin mimarisi. Ama insanlar burada sıkılıyordur diye tahmin ediyorum. Fakat burası şöyle bir yer arkadaşlar. Köln'e de çok yakın, Düsseldorf'a da çok yakın. Ya muhtemelen burada yaşayan insanlar sadece burada yatıp kalkıyordur. Köln veya Düsseldorf'a gidip eğleniyorlardır. Orada işlerini hallediyorlardır, orada çalışıyorlardır. Pek azının burada olduğunu sanıyorum. Arkadaşlar şehrin şu ana kadar gördüğüm partında neredeyse hiç apartman yok. Hep bu şekilde müstakil evler. Burayla alakalı şöyle bir tahmin yapıyorum bu yüzden. Burası Köln ve Düsseldorf'ta yaşayan orta üst sınıfın şehirden uzak yaşam alanları olabilir. Çünkü bana öylesi mantıklı geliyor. Şehir adeta hayalet kasaba gibi. Burada da şöyle bir heykel var. Arkasında da bir kule.
Leverkusen'de mahallemizin gençleri sprey görevini yapmaya çalışmış. Bu yazıyı görünce geleyim dedim. Burası sanırım bir depo bölgesi. Hani herkesin kendi deposunun olduğu bir alan. Güzel duruyor. Kuş uçmaz, kervan geçmez parkımıza geldik. Şöyle içine girelim. Gördüğüm bazı enteresan şeyleri sizinle paylaşıp buradan direkt <laughs> tren istasyonuna, oradan da Köln'e geçeceğim. Daha girişte bizi bisiklet süren bir aile heykeli karşılıyor. Tatlı bir görüntü. Parkımızda böyle yürüyüş yolları mevcut. Şurada Çin Hanedanlığından gelmiş bir çardak var. Şöyle göstereyim size. Farklı bir <laughs> hava katmış. Şurada salıncaklar vesaire. Yani havanın güzel olduğu bir vakitte ailecek gelinebilecek bir yer. Yolunuz buraya düşerse, yani düşer mi bilmiyorum. Düşmeli mi <laughs> onu da bilmiyorum. Ama hazır Köln'e gelmişken bu şehri de görelim, hazır Düsseldorf'a gelmişken bu şehri de görelim derseniz ve böyle bir hata yaparsanız buraya da uğrayabilirsiniz. Gelmişken böyle ailecek burada vakit geçirebilirsiniz. Parkın sonlarına doğru geldim. Şöyle parkın ortasında da sanırım bir Noel pazarı kuruluyor. Farklı bir pazar da olabilir, emin değilim. Size havadan bir çekim yapayım. Ben parkta yürürken sadece 3 tane bisikletliyle karşılaştım. Şu an sanırım bu parkı gün boyu <laughs> 10 kişi falan ziyaret etmiştir. Onlardan biri de benim. Bu küçük azınlığın içinde olmak inanın çok da keyifli değil. Çünkü insanların buraya gelmemesinin büyük bir sebebi var. O da göklerden gelen bir karar. Arkadaşlar ben yürüye yürüye Leverkusen'i bitirmişim. Yani o kadar küçük bir yer ki. Şu az ilerisi Ren Nehri ve karşısı Köln. O kadar yürümüşüm ki <laughs> siz hesap edin.
Leverkusen Büyükşehir Belediyesi Cimret kardeşlerimizi de unutmamış. Onlar açık havada rahat rahat spor yapsınlar diye böyle aletler koymuşlar. Bu arada güzel duruyor. Böyle public bir alan için gayet ideal şekilde. Hani böyle arada spor yapan, hava almaya gelmişken biraz kolumu, kasımı, bacağımı çalıştırayım diyen insanlar için gayet yeterli geldi gözüme. Faydalı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi epey ıslandım. Montumun rengi bile değişti. Şu an Ren Nehri'nin kenarındayım. Karşısı Köln. Yürüye yürüye küçük şehir Leverkusen'i bitirdim. Buraya yakınsanız buraya da uğrayabilirsiniz. Ama özellikle gelinmeye değecek bir şehir değil kesinlikle. Hele böyle yağmurlu bir günde. Dışarıda da pek insan yokken. Şimdi buradan Köln'e geçeceğim. Orada da Köln vloglarının ilkini çekeceğim. Büyük bir şehir olduğu için onu tek vlogda çekmek belki saatler alır. Bu hem çok büyük bir iş yükü hem de biraz baştan savma bir iş olabilir. O yüzden burada olduğum sürede Köln'ü yavaş yavaş bitireceğim. <laughs> Aynı şekilde Düsseldorf'u da. Videoları takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.